Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gene arkadaşlar maskeli adamlardan bir kutu geldi. Gördüğünüz gibi.
Al abi kamerayı ben açayım.
Kemal kutuyu açacakmış arkadaşlar. Ben açayım dedi. Arkadaşlar bu sefer banttan geldi ilk defa.
Alttan direkt alacağım.
E, uzun zamandır bant yoktu.
Öbüründe de arkadaş
Bant yapmışlar. Arkadaşlar bir de burada not bırakmışlar.
M'ler
Ver Kemal, kutuyu tam göstereyim.
M bin bir. M bin bir var.
Kutuyu ver bir tam göstereyim. Arkadaşlar M bin bir yazmışlar. Her tarafa da çarpı atmışlar gördüğünüz gibi. Böyle bir kutu yapmışlar bu sefer de.
Arkadaşlar açmaya başlayalım mı? Yorumlara yazın.
Açmaya başladı.
Dur ben, sen karışma. Bunu açması ve de eğlence. Bir de eğlence yapıyorlar.
Arkadaşlar Kemal açıyor bakalım.
M bin bir. Açıyorum da abi bunlar bu arada iki bantlı gelmiş. iki yüz bant. iki yüz bant falan yapmışlar. Burada da bantların hepsini sök de kolay açılsın.
Tam arkadaşlar şu kağıdı ver bir göstereyim, bir ipucu olabilir. Sök onu. Üstünden bir bant daha geçiyor.
Bu arada kat kat yapmışlar arkadaşlar bantları, ondan çok kötü elime yapışıyor.
Abi biraz zor açılıyor. Ha şurada şurada ucu.
Da.
Şurada.
Yani.
Ha. Ver. Kutuyu açıp kaçacağız. Öncelikle bir bunu kontrol edelim, bir not var mı diye.
İçinde ne var bilmiyorum.
Arkadaşlar M bin bir. İçinden bu sefer ses gelmiyor. Yok abi geliyor.
Tıkır tık bantları atmaya git. Belki büyülüdür. Bunu da at.
Attım. Arkadaşlar yere attım şuraya.
Arkadaşlar açacağım da size doğru açacağım, ben bakmayacağım.
Aç kaç. Oğlum bir şey çıkmadı.
Abi not var.
Oğlum notlar.
Sade not ama.
Arkadaşlar sade notlar.
İki not, iki not.
Arkadaşlar her şeyin başladığı yere gel yazmış.
Bir...
Bunda işiniz bitti yazmış. Abi bizim işimiz bitti ya.
Arka...
Gerçekten kırk kere uyardılar, hala gitmedik. Arkadaşlar gideceğiz, gideceğiz. Eğer bu videoya bir altı like gelirse gideceğiz arkadaş.
Arkadaşlar kork... Hayır, on bin like.
altı like gelirse gideceğiz arkadaşlar. Kutuyu da at şu köşeye ya.
Hayır, şunları
Getir notları da koyalım, kaldıralım şuraya.
şuraya at ya. Buradan atarız.
Notları da koyalım abi.
Çöp atar.
Arkadaşlar bizim işimiz bitti lan.
Bunları kıralım.
Gerçekten adamlar kırk kere uyardı, biz gitmedik. Kemal de kutuyu eziyor, sinirlendi.
Vallahi sinirlendim. Yere yapışabilir bak.
Git at mutfağa gel.
Çok kötü kokuyor. Değil mi?
Yok kötü koktuğu yok, al. Git al gel. Arkadaşlar kutunun hoşafını çıkarttı Kemal.
He. Ben çıkarttım.
Yere bant izi oldu lan.
İyice çıkarttım.
Arkadaşlar bu ne ya?
Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ar
Abi bu ne?
Abi bizim işimiz gerçekten cidden bitti. Cidden bitti.
Kısa bir de eğlence sokalım arkadaşlar, haydi. Sizlere çok kötü şeyler oluyor arkadaşlar.
Bir de eğlenelim ya.
Çok kötü, çok kötü.
Bir de eğlenelim. Hadi.
Arkadaşlar bakın bu arada kendimize burada şey yaptık, yer yaptık. Buraya halat koyduk.
Arkadaşlar eğlenelim mi? Eğlenelim mi birazcık?
Hadi biraz köpük yap. Arkadaşlar maskeli adamlardan kutu geldi ve biz eğleniyoruz. Delirdik sanırım.
Evet doğru.
Bakın buraya kendimize yer yaptık. Kemal koy. Bunlar nerflerimiz, tanıtmıştık bunları hatırlarsanız.
Maskeli adamlar.
Bunları böyle kaldırdık.
Bakın. Eğlenelim.
Bunun üst önüne yap.
Çok güzel oluyor. Nerflere gelirse ama e, bozulur.
Bozulabilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha Of. Arkadaşlar of.
Abi.
Bitirdi bu maskeli adamlar, bitirdi.
Elim bile köpük oldu.
Bitirdi. Bittik artık, bittik, tükendik. Uğraşamıyoruz arkadaşlar, uğraşamıyoruz.
Arkadaşlar bir de korona varken bizi çağırıyorlar.
Aynen.
Korona var.
Arkadaşlar bu arada koronavirüs var, dışarı çıkmayın. Bir de benim size tavsiyem.
Arkadaşlar köpük.
Hepinizi seviyorum.
Arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.